Merhaba sevgili dostlar, <clears throat> kanalıma hoş geldiniz. Artık ağlamaktan sesim soluğum kesildi. Şükür Türkan'ın cenazesi en sonunda bulundu. Doğan Şark Belediyesi en sonunda Şükür Türkan'ın cesedini tespit etti. Kimsesizler mezarlığına gömülen kız en sonunda ortaya çıktı. Ve Mustafa Erdem ile Fatma Erdem çok ağır şekilde çapraz sorguya alındı. Ve en sonunda Şükür Türkan cinayetini kabul eden Mustafa Erdem, artık o benim kızım değildi. Ben onun kimin tarafından hamile bırakıldığını biliyordum ve en sonunda da onu hamile bırakanla beraber kızımı da gömdüm dedi. Ve şu anda ekipler ikinci cesedi aramaya başladı. Umarım devamı gelmez.